Lazım. Nasıl olacak? Şöyle. Nasıl koyacağız bunu? Tamam, gel bana. Şöyle. Heh. Hadi gel. Gel. Hoppa. Sen arkanı dön. Arkanı dön. Dön arkanı. Dön arkanı. Dön arkanı. Arkanı dön ha. Hoppa. Hoppa. Otursana baba. Hoppa. Hoppa. Oturacaksın. En açık. Hoppa. Oturacaksın ama. <laughs> Hoppa. Ba. Hoppa. He. Hoppa. Tamam. Şimdi ayakları indir. İndir ayakları. İndir. İndir baba. Bismillah. Hoppa. Hadi bir daha. Hadi bir daha. İndireceksin ayakları. Hoppa. Hadi bir daha. Hadi. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi. Ha gayret. Hoppa. Hadi bir daha. Hop. Ba. Hadi bir daha. Hop. Ba. Bir daha. Hop. Ba. Hop. Ba. En fazla bu kadar yetiyor şu an. Hop. Ba. Hop. Ba. Hop. Ba. Hop. Ba. Hop. Ba. Ben burada ne yapıyorum? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Parmak. Parmak mı yapıyorsun? Terledin ha. İyi. Güzel oynadık demek. Bir dakika. Hop yapacağız. Abo. Aha, harekete geçti.
Hop yapacağız hop. İbrahim abi hayırlı akşamlar. Hoş geldin abi. Dur. Anca içtin. Hoş geldin abi. Bir şey kaçırmış değilsin. Aa, bizim Almanca kitap var. Biz Almanca yapacağız. Kitap yapacağız birazdan. Tamam, İbrahim abi burada. Şimdi Kadir abi de gelsin. Hop. Şimdi oğlanla biraz hoppacılık oynuyoruz. La havle ve la. Maşallah la kuvvete illa billah. Hoppa. Ba. Hani ba nerede? Hop. Ba. Çay koydum okuma saat için. Tamam. Ben de bir 15 dakikaya hazırım abi. Tamam, 15 dakikaya hazırım. Hoppa. Biraz da oğlanın boynuna ne diyeyim? Hoppa. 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 Yoruldu herhalde. Yoruldun mu koçum? Yoruldun mu? Niye bu ne? Pislik mi var? Allah korusun. Ne? Benim kulağımda var mı? Yok, kulağımda değil.
İşte kendini keşfetmek.
Bence yoruldu. Aha. Aha. Hadi hop. Hoppa yapacağız. Hoppa deyince ayağına bak. Hoppa. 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 Tepene mi oluyor Muhammed? Hoppa. Hoppa. Hadi biraz emekleyek o tarafa doğru değil koçum. Şu tarafa doğru. Annesi ben gidiyorum. Abi çaylar konuldu. Tamam. Geliyorum Bilal abi. Ben gidiyorum. Ben de bir çay koyayım. Derse başlayalım. Ama şimdi yayını kapatmam lazım çünkü dersi alıp geleceğim. Geliyorum şimdi abiler. Bekleyin, geliyorum. Bir 10-15 dakikaya geliyorum dersi alıp.